Bu
Siyasi
Meselesinde.
bak bugün bir Halk T V'nin bir yayını var.
çatışmayla ilgili.
Ama tabii manipülasyon büyük oranda sosyal medyadan kaynaklandı.
Evet.
Yani televizyon kanallarında da yer yer oldu ama o kadar fazla olmadı. Asıl sıkıntı sosyal medyaydı.
Bak bugün, bugün mesela Halk T V gitmiş işte Hatay'da yıkık.
Yani denetimsiz olan yerde, özür dilerim Turgay Güler, RTÜK denetiminde olan kanallar bir noktada durmak zorundalardı. Yani kötü niyetli hareketliler de gördük ama RTÜK denetiminde olduğu için durdu ama denetimsiz olan alan, yani işte YouTube, Twitter vesaire alanı maalesef çok kötü şeyler oldu orada.
Şimdi Halk T V gitmiş yayın bir yerden yayın yapıyor. Yayın yaptığı yer yıkıntıların, döküntülerin olduğu yer. Vermeye çalıştığı mesaj burada hiçbir şey düzelmedi. Tamam. Ya bak bu ülke hepimizin. Düzelmeyen, eksik olan bunları tabii ki konuşun. Tabii ki konuşulacak. Ama hiçbir şey yapılmamışçasına adım atmak. Yahut bugün hala o acılar üzerinden şu V T R biri şurada bana izletir misiniz arkadaşlar? Şurada izleyelim.
İnsanlar, Hataylılar altı Şubat'ta iki yıl önce kurtulanlar kendi kendilerine kurtuldular. Ölenler de kendi kendilerine öldüler. Ee, üç gün çoğu enkaza değil mi? Bazılarına daha da fazla süre. Zaten hiçbir dokunan e, yardım eli olmadı arama kurtarma çalışmalarında.
Bir daha okusana.
Burada insanlar, Hataylılar altı Şubat'ta iki yıl önce kurtulanlar kendi kendilerine kurtuldular. Ölenler de kendi kendilerine öldüler. Ee, üç gün çoğu enkaza değil mi? Bazılarına daha da fazla süre. Zaten hiçbir dokunan e, yardım eli olmadı arama kurtarma çalışmalarında.
Keşke sen de kendi kendine konuşsan.
Ne diyor Taceddin Kutay?
Saçmalıyor.
Niye saçmalıyor Taceddin Kutay?
Nerede yayın yapıyor dedin abi?
Tamam. Mahmut Övür.
Şimdi Turgay'cığım, bu hanımefendiye aslında bir tek bu konuda değil. Geriye dönün bütün programlarına bakın. Mesela kadınlar üzerine bir şey konuşulduğunu düşünün. Bu ülkede kadının hiçbir hakkı yokmuş. Bu dönemde hiçbir kadın çalışma hayatına girmiyormuş. Bu dönemde kadınlar okumuyormuş. Neredeyse bambaşka bir Türkiye fotoğrafı sergileyen bir yapı.
Tam komik oluyor.
Böyle bir ön yargılar var. Turgay, bu zaten Türkiye'nin temel problemlerinden birisidir bu. Yani bu yıllar geçmişte de benzer şeyler vardı ama bu son dönemde bu çok daha netleşti. Yayınlar da gerçekler üzerindedir. Tabii ki mesela diyelim ki bir yayıncısın, oradaki eksiği sen demin söyledin ya da Taceddin de anlattı.
Evet.
Vatandaşın şikayeti var, sıkıntısı var, parasal problemler çıkmış. Bunları da anlatırsın, bir tarafına koyarsın. Ama hakikaten ortak çabayla da, toplumsal dayanışmayla da ortaya çıkan yapıyı da göstermen lazım. Çünkü motivasyona ihtiyaç var, morale ihtiyacımız var. Moral olmadan ortak yaşam kurulamaz yani. Daha doğrusu teşvik edilemez. O yüzden hani böyle negatif unsurlar var ve bilinçli yapıyorlar.
Şimdi Profesör Doktor Orhan Tatar Bey.
Kötü göstermek için. Demin örnekle verdim.
Profesör Doktor Orhan Tatar Bey, AFAD Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürü.
Hı hı.
Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nden oraya vazifesi çıkmış.
Evet, evet.
Hocamız çok önemli bir hususun altını çiziyor. Dünyada, bütün dünya çapında şimdiye kadar yapılmış arama kurtarma operasyonları içinde rekor sayıda otuz beş bin yedi yüz kişiyle sahadaymışız biz. Böyle bir sayı yok.
Böyle müthiş bir şey.
Ama otuz beş bin yedi yüz kişiye rağmen yetişemiyorsun. Yıkılan bina sayısı yüz küsür bin.
Yalnız or- orada eksik var.
Abi bir milyon bağımsız bölüm. bir milyon bağımsız bölümden söz ediyoruz ya.
Ve
Hocamız o, o konuya e, da parmak basmış mıdır bilmiyorum ama hocamızın anlatımında eksik var. O da şu. Eksi beş, eksi on, eksi yirmi kar, fırtına, boran. Değil mi?
Tabii ya.
Yani
Hani ilk günler dehşet
ya bunlar da var.
onlar da var.
Bak, yakınma hakkı varsa birilerinin, o da Adıyaman ahalisinin bir kısmıdır.
vericiydi.
Çünkü bir koordinasyon sıkıntısı, şaşkın herkes.
Doğru. Doğru.
Hatay'ın havaalanı çökmüş, gelen arama kurtarma ekipleri Adıyaman'a iniyor. Hepsini Hatay'a yolladılar ilk başta şeyde. Yaşananlar malum, yani bunlar e, protokole de yansımış şeyler. Adamlar dediler ki ya burada bir şeyler var, siz gidiyorsunuz, gidin dediler, orada vazifemiz varmış, ne yapayım?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak bugün söyleyebiliriz.
En şikayetçi olmayı hak eden Adıyaman ahalisi bu bakımdan.
Bak e, söyleyeceğim. Bugün söyleyebiliriz artık bu konuyu. Şöyle bir hava estirdiler. Hatay'a gidilmiyor.
En çok Hatay'a gidildi.
Evet, onu o dönem çok yaydılar.
Bir, bir takım gerekçeler zikretmeyeceğim.
Bilinçli yaydılar.
Bir takım gerekçeler uydurarak ve devlet ve bütün yayınlar, bu sanatçı tayfasının, tamam mı? Bu Ayşe Barım'ın e, tayfasının o an, o dakikadan itibaren sosyal medyada troller şuna bir ekip çıktı.
Tabii tabii.
Yani bir e, aşağılık bir ekip çıktı ve manipüle etmeye başladı. O dakikadan itibaren şöyle bir hava esti. Adıyaman'da deprem olmamış. Adıyaman yıkılmamış, Malatya yıkılmamış, Elazığ yıkılmamış, Maraş yıkılmamış. Ama bir tek Hatay yıkılmış ve Hatay'a da hiçbir yardım gitmiyor havası oluşturuldu.
Bir tek hata. Bu da bilinçli gitmiyor gibi.
Bilinçli gitmiyor havası oluşturuldu. Ve o senin bahsettiğin Adıyaman hakikatinin sebeplerinden bir tanesi işte aman öyle denmesin, şu olmasın falan diye e, oraya yönelik yardımların daha fazla olmasıyla ilgili.
Yoğunlaşması.
Şimdi deprem doğal felaket haberciliği neden çok önemli? Şundan dolayı önemli. Tam da bundan dolayı önemli. Başına felaket gelen insanların her türlü şikayette bulunma, her türlü feryada etme hakkı var. Çünkü zaten felaket onun başına gelmiş. Ve zaten devlet ne kadar müteşekkil olursa olsun Yüzde yüz yetişemez hiçbir şeye. Neye yetişemez? Bir defa zamanı geriye sarıp binanızın yıkılmasını engelleyemez. Çoluk çocuğunuzun ölmesini engelleyemez. Enkaz altında kalmasını engelleyemez. Onun ötesinde zaten çok büyük bir afet olduğu için yetişilemeyen bir sürü yer var. Var. Maraş'ta da var, Hatay'da da var, Adıyaman'da da var. Tabii ki var. İmkanlar neyse onunla gidiyorsun. Ve bu arada felaketin zaten zararı daha birinci saniyede, birinci dakikada belli ne kadar büyük bir şey oldu. Yani insanların feryat etme hakkı da var, şikayet etme hakkı da var. Fakat medyanın böyle yayın yapma hakkı yok.
Yok.
Konu burada. Çünkü siz böyle yayın yaptığınızda bir derde derman olmuyorsunuz. Yani gerçekten şu yayını yaptığınızda diyelim ki siz bu yayını yaptınız ve siz bu yayını yaptığınız için orada bir mesela bu yardımı engelleyen bir vali yardımcısı vardı, bir belediye başkanı vardı. Diyelim ki siz bu yayını savsaklayan bir yayını yaptığınız için düzeldi.
Savsaklayan vardı.
Hayır, öyle bir şey yok. Ve bunu bildiğiniz halde bu yayını bu şekilde yapıyorsunuz. İşte kötü yayıncılık bu. Onun için demin söyledim. Doğal afetlerde televizyon yayıncılığı, gazete yayıncılığı artık artık değil uzun zamandır okullarda ders olarak okuluyorsunuz. Çünkü bir sorumluluğunuz var yayıncı olarak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.